Bizim arkadaşlar bugün DLS 17 serimize başlıyoruz. Inter takımını kurdum sizler için. Formalar ve logolar da yükledim. İşte takımımız bu şekilde. Handanovic, Mede, Miranda, Cambiaso, Kondogbia, Brozovic, Santon, Candreva, Banega, Perisic ve Icardi. Her bölüm iki maç oynamayı düşünüyorum. O zaman şöyle şu forma olsun ve maçımıza geçelim gençler. Eğer ki güzel ilgi gelirse, güzel bir ilgi gelirse gençler, PES 18'e gelir, 19'a gelir. Güncel PES falan da gelebilir. Şey PES demişim, DLS. Şimdi geçmedi pasımız. Düğmeler küçük değil mi lan? Düğmeler küçük geldi lan bana. Neyse. Tabi e-futbol oyna oyna ya. Şimdi Icardi, Icardi demedi. Şimdi ceza sahası Icardi. Aa, niye vuramadık lan? Vallahi niye orada vuramadık anlamadım. Neyse. Şimdi Icardi. Kaptırdık topu. Kazandık yeniden. Icardi. Icardi gol. Attı golü Icardi. Evet, tam basamıyorum galiba. Şuta gelince. Şimdi Icardi. Harbi tam basamıyorum ha. Derdik geçmedi. Aha, ikinci gol Icardi. Gene attık. Bu an nasıl basacağız ya? Allah çözemedim. Oha hocam, kafamızı kırdı. Pas atarken deneyeyim dedim. Icardi. Icardi. Abi tam basamıyorum ki. Bak C'ye basayım, C'ye basıyoruz. Şimdi bıraktık pası. Candreva kaleci. Vurduk kafayı. Savunma aldı.
Icardi geçmedi. İndirdik. Lan pas verdi gençler. Gol. Şu sandım onu da. Şut işini çözemedim hala. Oha gol. Penaltı sandım bir an, Perisic'le iyi kontrolle gol attık. Inter'in bu arada kaleci formalarını bulamadım arkadaşlar hiçbir yerde. Hemen ikinci yarı başlıyor. Büyük takımlar karşı oynayacağız. Şampiyonlar Ligi'ni almaya da çalışacağız. Ligi de almaya çalışacağız. Amacımız yenilmeden bitirmek. Lan koş. Adamlar yetişemedi. Oo, dışarı attı. Çok fazla uzun tutmak mı gerekiyor? Ay anlamadım. Abi yine B'ye bastık ya. Şimdi Candreva yaptı ortasını. İşte bu Icardi. Icardi hat-trick. Şimdi gönderdik. Icardi'ye. Çalımını attı. Bir çalım daha. Bir tane daha çalım. Şu tam atacakken. Şimdi yaptık. Bir vuruş. Oy. Abi niye B'ye basıyor ya? Neyse attık 4 gol. Bundan zaten maçın daha dönmesini beklemeyin. Icardi. Abi elimiz B'ye mi gidiyor? Anlamadım ki. Oho biz vurana kadar. Ver şunu. Oynadık. Icardi'ye geçmedi. Icardi. Abi bir dakika, ayarları değiştireceğim. Vallahi ayarları değiştireceğim.
Değiştiremiyor muyuz atakları ya? Vuruş asistleri. Vuruş asistleri ne ya? Ama vallahi hala basamıyoruz istediğimiz gibi. Çıkar mı o? Oha lan, çizgiye tuttu. Ve ilk maçımızı hakem bitirecek mi? Icardi. Tamam. İlk maç bitiyor. Kazandık. Maçın öncüsü de Icardi oldu. O Lemina gelmiş. Bizim markete. Interli bir oyuncu görürsek hemen alacağız. Kevin Fry gözümden kaçmadı değil. Hayır bakalım ikinci maça geçtiler. Abi vallahi bile kafam takıldı şu an logo. Vallahi çok kafam takıldı analoga. Lig değiştirme. Maç kazanacak mıyız? Şimdi Icardi'ye aldı göz kontrol. Bıraktı pasını. Şimdi gidiyoruz. Candreva. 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 Candreva attı. 1-0'a geçtik. Forster. Kazandık topu. Mauro Icardi. Kaptırdık. Ver şu pası. Icardi. Gülar'dan. Arkası boş. Orayı değil lan. Icardi dokundu, gol. Icardi mi lan o? Ha, Icardi. Valla Perisic'e de benzettim Icardi'yi. 2-0. Şimdi bıraktı pasımızı. Mauro Icardi. Icardi geçmedi.
Üf, ne gol attık be. Banega. Şimdi Banega. Banega bıraktı. Mauro. Mauro Icardi. Icardi kaleci. Brozovic. Icardi. <laughs> Şu da baz artık ya. İyi bıraktık ama olmadı. Abi bir B ile bir de C ile oynayacağız artık, yapacak bir şey yok. Bak, tek vuruş gol. Icardi yine attı. Arkadaşının kafasına çıktı. Biter mi ilk yarı? Bitti. İkinci yarı başlasın hocam. Ver şunu. Bak, tek top. Tek top. Lan yapamadık. Şimdi Mauro Icardi. Icardi lan oğlum. Atamadık. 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 Gençler, belki video dışı da oynayabilirim. Yani büyük maçlar sadece oynayabiliriz. Şimdilik böyle lig maçlarını oynuyoruz. Icardi. Aa, penaltı. <laughs> Nasıl penaltı oldu lan? Dur bakayım. Vallahi görmedim. Çok çabuk geçti oyun otomatik. Oo, bayağı ayağımıza girmiş. Icardi topun gerisine. Mauro Icardi top ağlarda. Icardi. Yine entry yaptı. Çıkar lan formanı. 5-0 oldu. İlk maçımız 4-0'da, şimdi 5-0. 6-7'yi de bulabiliriz. O kadar zaman var. Hadi be. Kondogbia. Icardi. Mauro Icardi. Gidemedik. Sen nereye gidiyorsun oğlum? Bak şöyle yerden göndereyim. Aha, sekti geçmedi. Ver şunu. Şimdi bıraktı pasımızı, geçmedi. Ver şunu. Icardi. Kaleci kurtardı. Ayaklarıyla.
Ambiyanso. Dışarıya. Ay. Icardi boş kale. Çok ilginç bir gol oldu ya. 6-0. Hocam evet, ver ses vuruşunu. Ses vuruşunu ver dedik de nasıl atacağız biz? Tamam. Candreva ile atalım. Nasıl atacağız? Ama vallahi vurduk. Haydi ay, direkten döndü. Direkten döndü. Offside. Kalkma bayrak. Ve maçımız hakem bitirmiyor maçı. Icardi ile yine gidiyoruz. Ve maçımız bitiyor. 6-0 ikinci maçta sona erdi gençler. Markete. Dediğim gibi bir dahaki video çok büyük ihtimalle büyük iyi rakip olan maçlar gelir. Sonra oradan Şampiyonlar Ligi'ni almaya falan çalışırız. Öyle olacak büyük ihtimalle. Sonra DLS 18 falan öyle öyle gideceğiz gençler. Kadromuz bu şekilde. Kardeşim sen bir iyileş bakayım. Icardi sen de iyileş. Birisi sen de iyileş. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla DLS için like abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle ve bay bay.